Rizzo gerisin geri döner hünkârım.
Ejderha pençesinden adam çekip alan Malkoçoğulları yeğenimi alamadı hünkârım. Alamadı.
Bali Bey'imin bir kastı yoktur paşam. Canını dişine takıp dövüştü.
Bunu da müdafaacı göndermiş. Malkoçoğlu geçmişin intikamını alır hünkârım, bilirim. Bilirim.
Bacınla konuşup günaha girme Lala. Bu oyun Bali Bey'in değil, Konstantinos'un oyunudur. Rizzo bizi Konstantinos'a sattı. Konstantinos, Rizzo ile anlaşıp Boğaz keseni infilak ettirmek istedi. Hayrettin'i de bu oyuna kurban etti.
Siz bunu nereden öğrendiniz hünkârım?
Kudretli donanmanızın amirali Süleyman'ın kardeşi Andrea Rizzo ile bile ittifak halinde. Yani döndüğünde Rumeli Hisarı'nın harabesiyle karşılaşabilirsin.
Peki şimdi ne edeceğiz hünkârım? Bu cüretin intikamını nasıl alacağız? Bunun cezasını nasıl vereceğiz?
Dalımızı kıranın kökünü sökeceğiz.
Evet, hünkârım.
Rizzo'nun Pontus'tan başka sığınacak yeri yoktur. Trabzon Rum İmparatoruna haber salın. Ya Rizzo'yu teslim edecek ya da evvela Trabzon'u, ardından Rizzo'nun kellesini alacağım.
Ha! Rizzo başaramadı. Mehmet'in hisarına hiçbir şey olmadı. Bizi kim sattı Notaras?
Bunu ikimiz de biliyoruz imparator.
Hain Demetrios. Eğer o hisarı yıkmayı başarsaydık, yardım gemilerimiz kolaylıkla geçecekti.
İmparator,
Korkarım ki Mehmed kuşatma şartlarını daha da ağırlaştıracak.
hiç merak etmeyin. Eğer bir söz verdiysek muhakkak yerine getirilecektir. Ancak bizi düşündüren başka şeyler de var.
Nedir?
Notaras.
Şimdi hiç sırası değil Minotto.
Biz Katolik olduğumuz için bizi şeytan gibi gören birinin tekrar göreve dönmesi. Venedik konsülü Notaras'a neden ihtiyaç duyduğunuzu merak ediyor.
Yaratılışta hepimize bir meziyet verilmiştir. Bana cesaret, sana ticaret, Notaras'a da siyaset. Mehmet'i siyasetsiz yenmemiz mümkün değil.
Nasıl?
Hepimizin bir araya gelip de açamayacağı kapıları açacak. Bunu zamanla hepiniz göreceksiniz. Megadük Notaras, o hain Demetrios'u derhal huzurumda istiyorum. Derhal.